Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers? Fingers. Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine?
Merhaba arkadaşlar. Ben kanal ismimi değiştirdim. Bu yüzden artık L P S Nisa Nur T V'den diye demeyeceğim. Bu arada ben kuzenime hediye ettim bu minişi. Şöyle göstereyim. Bir de Monster High'dan bir bebeğim var. Onu da göstereceğim işte. Onun boynundaki şeyi taktım. Şimdi size duyuru için geldim. Kanal adımı değiştirdim diye. Bu arada duyuru ile birkaç oyuncak tanıtımı falan diyebilirim ben. Şimdi oyuncaklarımızı göstereyim. Evet arkadaşlar. İlk olarak şunu en sona bırakacağım. Kinder oyuncaklarım var. Durmuyor ya. Bunun bazı parçaları kayboldu. Ve en sevdiğim halterci. Kamera odaklan. Neyse bir de bunun içine koy. Burada birkaç eşya var. Bunu sonra göstereceğim. Bu arada yeni bir tane kitap aldım. Bunun tanıtımını sonra yaparım. Şöyle bir çikolata bangası. Kumbara. Evet, içinde acaba neler var? Evet.
Çıkartma. Bu çıkartmaları bana en yakın arkadaşım Özge Cihan verdi. Böyle. Evet arkadaşlar, şimdi size dediğim bebeği göstereyim. Şöyle durun, boydan boya göstereyim. Bunun elbisesi aslında bu değil. Çıkartmıştım, kayboldu. Sonra bunu takmak zorunda kaldım. Sanırım Sirena One bu. Bunun kolyesini kaybetmedim. Aa! Evet, bu kutunun içinde onun kolyesi de. Şöyle bir tane cicibicim var. Çık hadi damlacık. İşte milyoner kedi. Takarım. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanal adımızı umarım beğenirsiniz. Kanal adımız L P S Mini İşler. Umarım kendinize iyi bakarsınız. Kanalımıza abone olun. Güzel yorumlar yazmayı ve videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Bayağıdır video çekmediğimi de biliyorum. Onun nedenini şimdi söyleyemem ama video çekmeye devam edeceğim ve koyacağım. Akşam bir video çekeceğim. Tarihi. Of, boş verin tarihi. Yarın da koyarım. Sonra görüşmek üzere. Mucuk.